Bugün sizlerle beraber
Ya bana şey yapar.
Sana ne aldım ben?
Bir tane obi oynayacağız.
Tekrar bana yazmıyor.
bir tane video diyorum.
Ama böyle
İşte Roblox'tan bir tane video çekeceğiz bugün.
Hadi. Telefonlarımı görmedim.
Arkadaşlar benim fazla donabiliyor. O yüzden bu sıkıntıya almayın lütfen.
Aferin benim kızıma, aferin.
Baştan aşağı baştan telefonu
Yani neyse, o zaman hadi başlayalım. Ben bu oyuna ilk defa giriyorum galiba.
Orta aşağı. Güzelce
Evet.
Bu ne?
toparladım.
Benim fotoğrafım var arkadaşlar.
Banyodan çıktım dedim.
Neyse hadi gel.
Ben gelemiyorum.
Allah'ın izniyle dua ettim Allah'ım böylesi
Oyun mu dondu? Neyse onun oyunu donması.
Heh, geldim.
Hah, geldin mi? Tamam.
Yeniden namaza başladım.
Al. Sağlık konusunda
Oh my god.
Aa, burada bizi kovalayacak.
sürekli uyar. İbadetler konusunda.
Ben bu oyuna girmiştim tabi bilgisayarda.
Ya, uyar derken böyle televizyon
Tablet ne alaka?
Ben de.
veyahut da bunaltıcı bir şekilde değil.
Benim tabletim yok.
Her gün güzel bir söz bir yerden okursun, şey yaparsın, onu
Ben de girmiştim. Aa, dişleri var.
açıklamada bir şekilde anlatırsın.
Kaç kaç kaç.
Anam!
Öyle öyle hem senin de
Uyudu.
Uyumadı bende.
hanene yazar
Ben de uyudu.
Ha, bende de uyudu.
hem de yazık ya. Yani gidişatı zaten çok bir zamanı yok ben şey yapayım yani ciddi şekilde şeye kadar çıkaracağı belli yani.
Ay. Düşecektim az daha. Ya bak düşüyorum. Hop.
<clears throat>
Kesmeyle olur mu?
Ya ne oluyor? Oyun bug'a girdi bende.
Gerçekleri saklayabilir mi ya? Görünüyor işte orada takır takır takır.
Heh.
Hala fosur fosur fosur.
Ay. Arkadaşlar bizim kaçmamamız için neler koymuş?
O ciğer niye, neyin alarmını veriyor ciğer? Neyin alarmını veriyor ciğer ya?
O. Ay ben.
Ciğer durduk yere aylardır öksürüyorsun.
Aa, düştüm.
Ben de. <laughs> Aynı yerde hatta.
Ay.
Açılışlamış.
Heh, düzeldi.
Ciğeri artmış.
Kimin?
Tipe bak arkadaşlar.
Lan.
Gayet normal. Hem normal sigara hem o yapışkan sigara.
Heh, durdu.
Ona bulaştın bir de değil mi onun?
Yapmadım onu bilmez ama geldim.
Ya düşerim diye çok korkuyorum.
Cebindekini de buldum.
Evet gel.
Ben böyle
Ne cebimde ne buldun?
Hiç
geleceğim.
Ay.
açılmamış sigara.
Onu
Ben böyle geleceğim.
Bak gözü ben nereye gidersem oraya gidiyor.
çöpe atmışım ya. Çöpe mi var?
Gördün mü?
Dur bakayım.
Herhalde ondan içeri karışma ticarete.
Hı hı.
Evet. Sana bir şey diyeceğim.
Öyle kaldım, bakar mısın?
Tam mı? Şey böyle yap gözünü. Böyle. Öyle daha hızlı geçiliyor.
O normal sigaradan da zararlı ha.
Evet.
Geçen bir çekmene bir şeyi var.
Evet, donması geçti.
Bir doğallığı var biraz.
Hadi gel.
Bir kimyasal
Yerlerden çok korkuyorum.
Beni duyabiliyor musun?
Önüme niye geçiyorsun?
Emre amcasının yanında sigara içmiyor.
Ne bileyim ben. Aa, çok zor.
Ha, sonra akşam geldi ya dedi.
Ben
Enişte
Burası çok
senin
dedi gel.
zor.
amcasına sigara içmeye izin vermedin mi diyor. Ben verdim diyor oğlum iç oğlum iç oğlum iç oğlum.
Of.
Arkadaşlar burası fena zorlayıcı.
Hayır izin verse de içmem vermese de içmem diyor herif.
Ay, düşecektim.
Enişte.
Düşecektim.
Sigaranın saygısı mı?
Hı, siz saygısızlığın
Aa, düştüm.
La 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 saygıyla ne alakası var sigaranın ya?
önde gideni. Terbiyesiz.
Nereye gidiyoruz?
Yani asıl o bana dün saygısızlık yaptı.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi ben şuraya bastım, şimdi şuraya basacağım.
Niye?
Aa, ben bu yeri biliyorum ya.
Ne saygısızlık?
Burayı hatırlıyorum. Burayı oynamıştım.
Hatta ben geçtim buraya.
Ben de geçmiştim.
Bacısının evinde.
Ama bir yerde
Ya ama ya önüme geçti, beni öldürdü ya.
Hiç de değil.
o da düştü bu
Evet normal değil.
Kes.
arada.
Biliyorum.
Vallahi normal değil.
Ne bağırmış ne
Yani.
Aa,
çığırmış.
Bağırma çığırma değil
çok
Sinir
de.
korkuyorum.
oluyorum bu kızlara ya.
Kes sesini. Herkesin ben ne sesler yaptığını çok iyi biliyorum.
Ya herkesin siktir et.
Ben şu yönden bak, şu yönden bak.
Şimdi açıldı şurası.
Kimse benim şeyime karışamaz.
Bak şu yönden. Ben tamiratçı bu yapar bu değil.
Koşmam lazım. Seni bekleyeceğim. Bak.
Çoluk çocuk.
Aa! Seni bekleyeceğim derken kendim düştüm.
Tamiratını mı işte ben tamiratçı da aklımda yoktu.
En azından bastığımız
Ben sen
Of,
düğmeler
tamam
of, of,
sonradan
sen böyle devam et.
of, of, of.
basmalar gitmiyor. Böyle ses gelirse özür dileriz. Çünkü daha yeni kahvaltı
El kötü ben de kötü olacağım. El şu ben de öyle olacağım. Böyle bir kafa mantık mı var ya?
Tamam.
yaptık.
Reset çektim oldu.
El orospu ben de orospu olacağım. El şerefsiz ben de şerefsiz olacağım.
Daha yeni
Öyle
Öyle mi?
kahvaltı yaptık.
bir şey yok. Benim yeğenlerim
O yüzden yani ses gelirse
Ya.
sıkıntı olduğunu anlamaya başladı.
özür dilerim. Hala halamlar çünkü kahvaltı
Aldı götürdü.
Ondan sonra şimdi şey diyorsun.
yapıyor. O yüzden ses geliyor.
Konuşmaya gelince konuşuyor.
Ya en sevmediğim yer.
O zaman ben şey yapınca da saygısızsın diyorsun. O zaman el
Bekliyorum hadi.
Benim bekliyorum.
saygısız ben de saygısız oluyorum.
Ne?
Ama sen saygısızlık yapamazsın sen.
Ne yazıyor? İki
Dur dur dur
O ne saygısızlık?
güç.
koyun koydum.
Yok yok.
Sigaranın saygısı mı var?
Ya onu anlamam da sonuçta büyük.
İki güç butonunu bul.
İç içe olmasa bile senin kan bağın var bir yerden.
Yani hem oradaki hem şu bastığımız yerler var ya, oralara bağlan diyor,
Ben yanında
4
kapıyı
sigara içmem mi?
dakika olmuş.
aç diyor.
Evet.
Ya oğlum sen saygını göster.
Uy.
Elif burada sana ne dedi?
Kaybedecek bir şeyin yok.
Sigara içiyor mu?
Kaybedecek bir şeyin yok.
Oo, sen benden önümdesin.
Benim yeğenim aynen dedi ki benim yeğenim sigara içmez dedi.
Bekle.
Ben sigara içtiğini duymadım yeğenimin sigara içiyor mu sordum oğluma.
En sevmediğim yer. Hep buradan gidiyorum ben.
İçiyorum deyince de vay şerefsiz. Daha da sigara içtiğini duymadım dedi.
Of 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 of. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
İyi bok yedim dedi.
Çok kötü.
Ama ya kendisi bir yerlere götürüyor öyle, beni öldürdü öyle.
Su var mı ya?
Aa! Geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim.
Geçemedi.
Aa!
Ayşe bana su ver.
Arkadaşlar, oyun bug'a girdi. Hayır. Oo!
Cengiz bak.
Oo!
Ya burada da ölmezsin ya.
Şşt.
Ay durmazsın ya.
Oyun.
Aşkım alamadım.
Bu ne? Oyun bug'a girdi. Ya!
Berna bana su ver.
Neyse ben kendime bir reset çekeyim bari.
Şimdi kızım bu döde yapacağım kızıma.
Ay buraya niye gidiyorum ya?
Hayır. Hayır. Anne bardak.
Anne bardak anne bardak.
Hala bana ona versene, ben de su içeceğim. Oyun bug'a girdiği için kendime reset attım.
Aferin. Verin Ayşe verecek. Verin. Verin.
Al abi gel su ver.
Götür abiye ver kızım.
Merhaba suyu getir. Hatice de istiyor ya.
Ver öpeyim. Gel.
Ben istiyorum.
Ana.
Şap diye tutuyor bir de.
Aa, oyun çok kötü bug'a girdi.
Hatice. Ayağımın altındasın.
Hatice Furkan'ı tövbe. Ayşe. Ayşe Furkan'ı seviyor mu?
Bakayım.
Ana.
Oyun oldu. Heh. Nereye gidiyoruz ya?
Su içti mi aşkım?
Aa, arkadaşlar ben oyun bug'a girdi.
Aşkım Furkan'ı seviyor mu?
Ben de oyun bug'a girdi.
Yodan ne?
Heh.
Furkan kötü. Furkan kötü. Yudan
Sıkıştım.
Ben geçtim oraya.
cici değil.
Sıkıştım.
Ayşe adam kız.
Şu oldu. Ya ikide bir ısıtma açacağım ya.
Hatice. Furkan
Ben oraya geçtim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada kitapları basmamamız gerekiyor çünkü diken koymuş.
Hadi.
Öde. Öde.
Hadi ben seni burada bekliyorum.
Ya çok zor.
Limon sıktın mı bana limon?
Bence çok kolay.
Ya sen geç. Tabletten kolay.
Ben sıktım.
Niye bunun rengi değişti?
Tabletten kolay değil.
Limonla değişiyor işte. Limonu açıyor çayı.
Bu arada şu an Berra geçiyor. Çünkü ben geçemedim.
Böyle bir limon sıkması yok.
Niye?
Geçemediğimiz yerleri birbirimize veriyoruz.
Çok mu eksi olmuş?
Hiç limon yok. Su doldur.
Niye de böyle oluyor? Sen de.
Tabii.
Bugün nasıl geçti
Çok zor.
Elindeki çekirdeği bile görmüyor musun?
Özde?
Bana da geç ya. Aa!
<laughs> Ben oraya da geçtim ya.
Hani iyi dedim ya 10 defa niye yalandan aynı soruyu soruyorsun? 10 defa mı anlatacağım sana?
Dünü demedin. Önceki gün nasıl geçti dedim.
Ya dünü dedin, ne yalan atıyorsun?
Ya. Koş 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 koş.
Ne kadar su içeceğiz verdim.
Koş koş koş. Ya yine şu bug'a girdim.
Hadi burada öğretmen bizi kovalayacak.
Heh tamam geldim.
Böyle bir tane öğretmen var arkadaşlar galiba.
Ben sesimi çıkarmadım.
Ay evet bu bizim müdür.
Beklesene, zor geçtim.
Bekliyorum zaten.
Çok zor geçtim hatta.
Ben sustum
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl Arkadaşlar gördünüz mü nasıl geçtim?
Arkadaşlar.
Çok kötüydü.
Ayşe yılan
Aa!
Ben oraya ben geçeyim, oraya tekte geçtim.
açalım mı, getir kumandayı. Bakıyorum bebek kal.
Ayşe korkuyor yılandan.
Ya sen nasıl bacağını öyle ince yapmayı becerdin?
Kalsın mı?
Hadi abi ben sana bir tane kod verdim, bacağın hep ince oldu.
Kalsın.
Evet.
Buradan basılmıyor ki. Benimkisi küçük ya, buraya alışkınım. Buraya basıyorum.
Namaza başlayacağım demiş.
Ben ay burada çok güzel oynanılıyor.
O gün mü şey yaptı?
Ya basam.
İki gün kıldı namazını.
Gelemiyor değil mi buraya?
Dün öğlenin de kıldı. Sabaha da kıldı.
13
Tamam buraya gelme.
Ne olur?
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum ama burası çok zorlayıcı.
13 07.
Bak ben telefonla oynadığım için buraya alışkınım ama
Ne o?
Ne yapsın arkadaş?
buraya basmak zorundayım. Olmuyor.
Tamam ver ben geçeyim buraya.
Ben okulun şeyinde 3-4 tane var.
Ben buraya
Burada bir tane koymuşlar.
Bakayım.
ay ya da geçemem.
Benim okulunkine bakmıştım da Özdebir'in
Vup. Sağ.
31'inde var. Şeyinde var. Bana bir de onun üstündekine koymuşlar ama.
Hadi koş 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 koş.
Martı mı?
Al bunu, alamıyorum.
Özdebir.
Vur şunu vur. Aa! Yakalayacak.
Allah Allah.
Arkadaşlar beni yakalayacak.
Okulun içerisinde koymuyor ya.
Öldüm mü? Hayır öldüm.
Özdemir okul Özdemir koymuyor ki işte.
Aa!
Koyuyor ya. Koymaz olur mu?
Özdemir ve
Bir şey almamışsın ki.
Üzüm biraz
Öyle
Ya
koyuyor ya.
dövemezsin.
biliyorum.
hepsi her birbirini koymuyor.
Şunu alman lazım.
Alamıyorum ki.
Zaten toplu koyuyor.
Üstüne zıpla.
2, 2, 4 sonra toptan.
Üstüne zıpla. Üstüne çıkıp.
Öldürdü beni.
Tarih,
Acıyım.
Hayır.
coğrafya.
Hayır.
Acıyım ben.
Sen çözebilirsin aslında ha.
Dur bekle.
Kaç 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 kaç. Kaç arkadaşlar kaç.
Onları tarih ve coğrafyada 5'te 5 yapmışsın.
Şundan vurmaya çalışıyorum.
Felsefede 5'te 4. Şimdi de nasıl 5'te 4?
Bundan atmaya kalkacağım ha.
Hayır. Arkadaşlar çok zorlayıcı. Oh!
Meyve sarıyorlar ama ben sigortalar var.
Ay öldürecek beni. Bir şey göremiyorum.
Yok. Tercih. Herhalde tercih şeyi ya. Ya ister bunu tercih ediyor.
Kaç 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 kaç.
İstersen başka bir ders daha var. Onu tercih ediyor.
Ah. Tutuldu. Hayır. Öleceğim. Öldüm.
Kalıp trenle, leşlikten, leşlikten.
Yaşlılıktan olan yok. Sonradan çıktı yaşlılıktan. Tercih yok.
Aa, kaç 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 kaç.
Öldürdüm ben onu.
Benim çok az kaldı canı.
Bir de evladım
Ben onu öldürdüm.
Bak bir kez daha vurayım ölüyor.
Şimdi yaş geldi olur.
Öldü.
Ya niye yaşım 50'ye gelsin ya? Ben 15 yaşındayım.
Hadi açıl.
15.
Açıldı mı sende?
Ya şey diyor.
Bende açıldı.
Heh, açıldı.
Töder'i ben sana indirdim mi?
Bekle. Neredesin?
Ah!
Töder yok.
Bir atladım öldüm. Oradakileri almamız gerekiyormuş ya.
Töder, ben nereden gördüm Töder'i ya?
Ben buraya geçtim ha.
Burada vardı, ben bir ara görmüştüm.
Çok basit. Şuraya basacaksın.
Töder'in bir sınavı var zaten.
Yok.
Şuraya basacaksın.
Buraya bunu almayı unuttum.
Sonra bunu alacaksın.
Vardı işte, onu diyorum ben.
Biliyoruz herhalde.
Bir tane sınavı var.
Bırak. Ay, çok zor geçiliyor.
Bana dün diyor.
He?
Ay.
Burada ne yapacağız? Ha, buraya.
Şuraya.
Diyor ya bana dün
Ay. Denk getiremiyorum. Heh. Ya kız benimkisinden çıktı.
Anladım.
Seninkisinden çıkmadı.
Kim diyor?
Evet benimkisinden çıktı.
Aa, ben onu şey yapmayı unuttum.
Ne yapacağım bilmiyorsun.
Evet, bu abiler
Çok zorlayıcı.
Şey, adama diyor ya,
Bırak.
Beni bekle.
yaşını görünce yeniden evleneceğim diyor.
Arkadaşlar burası çok zor.
Ha oğlum diyor, ben de avrat olmuşum zaten diyor.
Tam bekliyorum. Aa, kız benimkisinden geliyordu.
Ne?
Aldım.
Yok anam yok.
Düştü lava.
Ben de avrat olmuşsun.
Ne.
Beni sakın düşürme, zaten zor geçiyor.
Bir avrat gibi olmuşsun.
Oo bak çok az kalmış.
Tokat o biliyorsun değil mi?
Olmuşsun diyen ya Yozgatlıdır
Hayır, Tokatlı.
ya Yozgatlıdır.
Niye de şey de öyle konuşuyor ya.
Yok yok.
Hadi çabuk.
Teyzeler olmuşsun gitmişsin.
Yozgat, Sivas. İkisinden biri. Olmuşsun. Bana söyle. Türkiye'nin
Benimkisinden geçme.
şeyleri.
Seninkisi gözükmüyor ki.
İşte o yüzden ben de sana diyorum. Kız nasıl geçsin öyle seninkisinden?
Demek ki o bug yaptı. Bazı kişiler bug yapıyor. Ay yapma, buna daha ihtiyacımız yok.
Öbür türlü işe mi gideceğim, ne
Yok mu?
Evet.
yapacağım bilmiyorum. Şimdi stres yapıyorum.
Şimdi bırak buraya.
He?
Stres yapıyorum.
Neyi
Buraya mı?
Ha şuraya.
yaparsın?
İşte bir yere gideceğiz, ne
Bırak.
Ha.
olacak?
<gasps> Düşecektim orada.
Niye yeni bir yere mi geçiyor?
Ben çalıştım hakikaten başka yere çalıştım.
Ben gidiyorum. <laughs> Hatice neden üstümdesin? Ay, bak.
Yani malzeme bitti.
Direkt şuradan atlasam işte bu en zor yer bak. Ne ne ne. Arkadaşlar bakın.
Abi öpsün.
Ne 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 ne.
Ay.
Seni altına yapmış.
Aşı yaptın mı?
Ay abicim kürdan koysaydınız.
Ne oldu?
Ne oldu?
Bu.
Millete koysan ya sen bacının şeyini altına.
2 dakika kaldı. Arkadaşlar süremiz yetmiyor. İkinci parta gelin.
Aa, öldüm.
Süremiz çünkü yetmiyor. Neyse şuraya da geçeyim öyle bitirelim. Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Geçemedim.